Spor Toto Süper Lig'de altıncı hafta heyecanı Yeni Hatay Stadyumunda Gaziantep Futbol Kulübü ile Hangi Kredi Ümraniyespor kozlarını paylaşacak? İki takım yavaş yavaş yeşil zemine geliyor sevgili futbol severler. Yardımcılarıyla göz göze geldi Ümit Öztürk. Tamam işaretini aldı ve maçı başlattı. Keyifli seyirler diliyorum. Büyük hata bu arada Geraldo. Mutlak pozisyon, Günay izin vermiyor. Gole çok yaklaştı Hangi Kredi Ümraniyespor. Djilobodji'nin büyük hatası. Geraldo geçemiyor Günay'ı. Maçın başında büyük tehlike. Maxim nefis kurtuldu rakibinden. Maxim'le çıkıyor şimdi Gaziantep soldan. Sagal bindirdi. Ortada Figueiredo var. Maxim. Maxim bir çalım daha. Maxim içeride önünü açtı. Maxim vurdu dışarıya. Alexandru Maxim'le gole yaklaşıyor Gaziantep. Oğuz. Geraldo kurtuldu Hanusek'ten. Geraldo içeride ortaya çevirdi Georgi'ye doğru. Araya giriyor Mustafa Seken top. Kartal'ın plasesi. Kaleci Günay. Geraldo şimdi orta alan çabuk geçiliyor. Geraldo. Djilobodji karşısında. Geraldo hareketli. Geraldo ceza sahasına girdi. Geraldo. Djilobodji ayak koydu ilk anda. Bir kez daha Geraldo geriye çıkardı. Şut şansı. Vuruş geldi. Günay başarılı. Günay gole izin vermiyor. Kartal sol kanada gönderdi. George yine sol kanatta buluştu topla. Valentin George içeriye pas. Sabunu çevirdi ortaya. İyi noktaya vuruş geldi. Direkten döndü Oğuz. Oğuz vurdu, top direkten döndü. Maxim. Alexandru Maxim. Mustafa. Maxim tekrar. Maxim sol ayak vuruş. Köşeden çıkardı Orkun. George. Tekrar Umut'a pas. Eksik yakalandı savunma. Etkili geliyor Ümraniyespor. Umut sağda solda opsiyonları var. Sağa döndü. Geraldo ceza sahası. Açı arıyor. Geraldo çekti topu. Geraldo vurdu dışarıya. Geraldo. Mutlak pozisyonlar. Tekrar Kitsiou. Kitsiou ile geliyor Gaziantep. Kitsiou ceza sahasında. Kitsiou sıyrıldı rakibinden yerde. Penaltı. Karar penaltı. Kitsiou yerde kaldı. Ümit Öztürk beyaz noktayı gösteriyor. elli altıncı dakika.
Alexandru Maxim vurdu ters köşe. Maxim atıyor golü. Öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü. Golcüsü Maxim'le. Sol kanada pas Kartal'dan. Lenyani aradan oynadı. Avunu yaptı ortayı. Umut yükseldi Günay. Umut vurdu kafayı. Top Günay'da kalıyor. Onur hareketli. Delvaye nefis pas şimdi Onur'a. Onur. Onur geçti rakibine. Onur yerde kaldı. Penaltı. Hakem beyaz noktayı gösteriyor. seksen yedinci dakika. Penaltı kararı. Mırşiç geliyor. Mırşiç geliyor. Mırşiç ve gol! bir bir oluyor. Mırşiç atıyor. doksanıncı dakika. Yaptı ortayı Kartal. Kafa vuruşu dışarı gidiyor Umut. Stankovski sokuldu. Ondan pas şimdi Maxim'e. Baktı kaleye. Maxim savunmaya çarptı. Orkun'dan enteresan bir hata bu arada. Orkun Pekhart. Offside bu arada, bayrak kalktı. Hakem avantajı oynattı. Ve son düdük geliyor.